Bir başka constraint'imiz arkadaşlar generic'lerdeki constructor constraint'i. Normalde biz generic class'larımızın içerisinde bir generic type'ın parametresiz constructor ile yeni bir instance'ını oluşturamayız. Buna izin bu new constructor constraint'i nasıl uygulanıyor arkadaşlar? Yine bizim generic class'larımızın sonuna bu sefer new diye bir keyword konuluyor ve parantez açıp kapatılıyor. Bunu yaptığımız zaman artık o generic tipimizden constructor'ı kullanarak, parametresiz constructor'ı kullanarak yeni bir instance oluşturmamıza izin veriyor. Yani hemen bir örnek yapalım. New project. New constraint sample diyelim. Şunu da kapatayım. Bu bir önceki örneğimizden kalmaydı. Evet. New constraint sample dedim. Hemen şurada bir class oluşturalım. Public my class. Tamam. Sonra class test where t eşittir new. Ops. Dedim. Class'ımı oluşturdum. T tipinde bir obje oluşturdum. Initializer'ını yazdım. Public test obj eşittir new t deyip parantez açıp kapattım. Normalde eğer arkadaşlar burada şu new constructor'ını, constraint'ini kullanmasaydık burada, bu durumda obj eşittir new t deyip parametresiz bir t sınıfı oluşturamazdık. Parametresiz constructor'ı kullanmamıza izin vermezdi. Instance oluşturamazdık. Dolayısıyla bunu oluşturamayacağımız için şunu da böyle bir yapı da kuramazdık. İlla ki ve illaki buraya bir şey vermemiz lazımdı. İşte constructor'ın içerisine t tipinde o alan bir constructor yapmamız gerekirdi. Buna da obje eşittir o dememiz gerekirdi ki bundan önceki örneklerimizde hep öyle yapmıştık. Şunu kullanmadığımız için. Hep böyle yapmıştık. Bunu çalıştırmak istediğimiz zaman da test Ne olsun? My class olsun. X eşittir new my class. Ama bu sefer de tabii benden my class instance'ı istiyor. İlla ki bir instance göndermem gerekiyordu bunun içerisine veya ne göndereceksem, ne parametre alacaksa onu istiyordu. New my class deyip bir instance göndermem gerekiyordu buraya. Bunu yapmak istemiyorsam arkadaşlar, buraya şunu mesela silelim. Burada new t diyelim. Tamam, şöyle. Artık buna gerek yok tabi. My class göndermeyeceğiz. Şöyle. Build ettiğim zaman arkadaşlar, bakın, new constraint'ini kullanmadan instance of the variable type t'den oluşturamazsın diyor. T'den yeni bir instance oluşturamazsın diyor constructor'sız. Tamam mı? Şu haliyle yeni bir instance oluşturamazsın. Ancak ne zaman oluşturabilirsin? Where t iki nokta üst üste new constructor'ını kullanarak oluşturabilirsin. Bunu yaptığımız zaman artık bunu kabul eder arkadaşlar. Bakın, sorunsuz olarak oluşturur bunu. Ne olur bu durumda da? T'nin yerine ben ne koyarsam, ki burada my class koyuyorum. Şurada my class'tan yeni bir instance oluşur. Aksi halde buna izin vermez. New constructor'da constraint'i de bu işe yarıyor. Artı bir kural daha arkadaşlar. Şimdi bir generic class'ında birden fazla constraint'i yan yana kullanabilirsiniz. Nasıl kullanırsınız? Where t iki nokta üst üste şu base class'tan türesin. Where t iki nokta üst üste şu interface'den miras alsın diyebilirsiniz. Where t iki nokta üst üste new diyebilirsiniz ama new her zaman en sonda olmak zorunda arkadaşlar. New constraint'i listenin en sonunda bulunmak zorunda. Bu da bir syntax şeyi, kuralı. Eğer bunu en sona koymazsanız hata veriyor arkadaşlar.